Dünyaya hoş geldiniz.
Yemişlerin yanında dur bak, gebertirim seni bak.
Ay üst üste çıkmış bunlar ya. Pisi pisiler. Yavru kediler, ne yapıyorsunuz siz burada böyle? Ay şunlara bak. Sizi Kuzey görse böyle tamam. Parçalar Kuzey sizi böyle. Ellerinde boğar vallahi. Analar nerede? Ananız neredesin? Ananız nerede? Ay kardeşler. Pişt, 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 pişt. Bak sizin ananızın yemleri de burada. Oh ne güzel. Battaniye de sıcak sıcak, doğalgazın da yanında. Oh. Şanslısınız, yine burada geldiniz.